Ne diyor modern psikoloji? Diyor ki bir insan sürekli hastayım, güçsüzüm, mutsuzum derse, beynine bu olumsuz mesajları gönderirse insanın bilinçaltı bunu bir emir gibi algılar. O kişinin ruh hali bozulur, enerjisi düşer. Bu da onun hayatını olumsuz etkiler. Bu sebeple diyor ki insan olumlu düşün. Bir gün Hazreti Yusuf suya bakmış, suda kendi yüzünü, kendi güzelliğini görmüş. Demiş ki acaba ben köle pazarında satılsam kaç dirhem ederim? Diyorlar ki Hazreti Yusuf ağzından çıkanla imtihan oldu. Kuyudan çıkarıldıktan sonra birkaç dirheme köle pazarında satıldı. Depresyon, sıkıntı, vesvese, anksiyete bunlar manevi cehennem değil mi? Buralara insana atan şey ne? Hep o olumsuz düşünceler. Yani işte insan param yok, huzurum yok, sağlığım yok dedikçe bilinçaltı bu mesajları gerçek olarak algılıyor. Bu sefer o insanda anksiyete, psikolojik bunalımlar, vesveseler, birçok manevi cehennemler. Güzel bakacağız, güzel göreceğiz, güzel düşüneceğiz. İnanın o zaman her şey güzel olacak. Bakın insanın ağzından çıkan sözlerin olumluysa dua hükmüne geçtiğini, olumsuzsa beddua hükmüne geçtiğini böyle kısa videolarla size daha önce anlatmıştım. Ama bu konuyu detaylı bir şekilde işlememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz çevremize baktığımızda sürekli hem kendimizle ilgili hem de çevremizle ilgili olumsuz sözler söylendiğini ya da böyle sözler söyleyen insanlar olduğunu görüyoruz. Mesela biriyle oturuyorsunuz, huzurum yok, param yok, işim yok, enerjim yok, yok yok diye diye elindeki her şeyi yok eden insanlar görüyorsunuz ama o insan bunun farkında bile değil. Yani bir insan hastayım dedikçe hasta oluyor, mutsuzum dedikçe mutsuz oluyor, huzursuzum dedikçe huzursuz oluyor, evliliğim kötü gidiyor, boşanacağım dedikçe bakıyorsunuz aileler dağılıyor çünkü o sözler dua hükmüne geçiyor. Bu çocuktan adam olmaz dedikçe o çocuktan gerçekten hayırlı bir evlat olmuyor. Ama işte insan maalesef bütün bunları söylediği halde bu olumsuzlukların farkına varmıyor. Yani başına gelen o olumsuzlukların ağzından çıkan sözden dolayı olduğunu maalesef insan fark etmiyor. Bakın insanın ağzından çıkanlar dua olur. Ve bu konu o kadar önemli ki bu yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ya hayır söyleyin ya da susun. Çünkü hayır harici konuştuklarımız dünyada da ahirette de başımıza felaketler getiriyor. Bakın nasıl bir insanın ağzından kötü bir şey çıksa, mesela diyelim suizan yapsa, bir insana suizanda bulunsa bunun neticesi ahirette ne? Ateş. İnsanın ahiretini mahveden bir günah bu. İşte insanın ahiretini yakıyor o suizan. Aynen öyle de insan ister kendisine ister çevresine suizan yaptığında işte o suizan da insanı dünyada cehenneme sokuyor. İnsanın dünyasını yıkıyor. İnsanın elindeki güzellikleri yakıyor. Yani ne kadar olumsuzluk varsa bütün o olumsuzlukları insan konuşmalarıyla başına topluyor. Kötü olacak dediğinde kötülüğü çağırmış oluyor ve o kötülükler insanın başından aşağıya dökülüyor. Ağzından çıkan her kelime küçük bir kıvılcım gibi onun elindeki bütün güzellikleri yakıyor, Ama o kişi bunun farkında değil. Tabii ben bunları delilsiz olarak söylemiyorum. Bakın Kur'an-ı Kerim'de olsun, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde olsun, insanın niyetinin, sözünün ve düşüncesinin çok değerli ve kıymetli olduğu, bu yüzden insanın bunlara çok dikkat etmesi gerektiği ile alakalı birçok uyarı ve ikaz var. Mesela bir ayette Rabbimiz buyuruyor ki Allah bir kavmin durumunu onlar kendi durumlarını değiştirmedikçe değiştirmez. Yani bu ayette ne anlatılıyor bize? Rabbimiz buyuruyor ki siz kendi durumunuzu değiştirmezseniz, yani güzel bakmaya, güzel görmeye, güzel düşünmeye devam ederseniz Allah da size güzellikler verir. Yok siz kendi durumunuzu değiştirip sürekli olumsuz konuşursanız bu sefer başınıza olumsuzluklar ve kötülükler gelir. Çünkü bela insanın ağzından çıkan söze bağlıdır diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste Allah'a güzel zan besleyin. Zira o kulunun kendisi hakkındaki zannı üzeredir diye buyuruyor. Yani bu hadis insanın Allah'a karşı daima hüsnü zan beslemesi gerektiğini, kötü zandan uzak ama çok uzak durması gerektiğini bize anlatıyor. Allah'a karşı hüsnü zan beslemek ne demek? Allah bana şifa verecek, güzellikler verecek, beni muhafaza edecek, beni cennetine alacak, benden razı olacak. Bakın Allah'a böyle hüsnü zan beslersek Allah bize onları verir. Yoksa sürekli hasta olacağım, işim kötü gidecek, işlerim kötü gidecek, bu adam adam olmayacak, evliliğim bozulacak. Bakın bunlar suizandır. Biz suizan yapıyoruz ve o suizan dua hükmüne geçiyor. Şifa bulmayacağım diyoruz mesela. Bu yüzden şifa bulmuyoruz. Belki şifa bulacağım, Allah bana şifa verecek desek şifa bulacağız. Hatta böyle şifası olmayan bir hastalığın içinde bile bulunsa bir insan şifa bulacağım dese Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi Hazreti Eyüp'ü şikayet ediyor mu? Şifa bulmayacağım diyor mu? Hayır. Allah'a münacatta bulunuyor. Allah o devası olmayan derdin içerisinde ona deva yaratıyor. Çünkü hiçbir zaman o hadiseye suizanla bakmıyor Hazreti Eyüp Aleyhisselam. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam tam ateşe atılacakken Cebrail Aleyhisselam geliyor. Allah kulumun bir isteği var mı diye soruyor diyor Cebrail Aleyhisselam. Hazreti İbrahim diyor ki Rabbim benim bu halimden haberdar mı? Evet. Tamam diyor o zaman. İşte ateşe düşeceğim, yanacağım diye bakmıyor olaya. Allah benden haberdar mı? Evet. Allah'a hüsnü zan ediyor. Bakın ateş Hazreti İbrahim'i yakmıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mesela kendinize beddua etmeyin. Peygamberimiz burada hangi hakikati bize bildiriyor? Yani insan kendine beddua eder mi? Nasıl beddua eder insan kendine? İşte şu anlatılıyor burada aslında. Yani kendinize beddua etmeyin. Duaların kabul olduğu bir saate gelir de o kabul olur diyor Peygamberimiz. Neyi haber veriyor bize? Hastayım, şifa bulmayacağım, kötü olacak dediğinde beddua etmiş oluyorsunuz. Ve bunlar da kabul oluyor ve siz de bunlarla imtihan oluyorsunuz. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu haber veriyor ve böyle yapmayın diyor. Ya sürekli maddi sıkıntı çekeceğim diyen bir insanın malında nasıl bereket olsun?
Bakın söylediğim bu hakikate insanın düşüncesinin, sözlerinin bilinçaltı ve hayatı üzerindeki etkisini sadece ayetler ve hadisler değil, bakın bugünkü modern bilim de doğruluyor. Özellikle psikoloji bilimi de doğruluyor. Ne diyor modern psikoloji? Diyor ki bir insan sürekli hastayım, güçsüzüm, mutsuzum derse, beynine bu olumsuz mesajları gönderirse insanın bilinçaltı bunu bir emir gibi algılar. O kişinin ruh hali bozulur, enerjisi düşer. Bu da onun hayatını olumsuz etkiler. Bu sebeple diyor ki insan olumlu düşünmeli. Olumlu sözlerle bilinçaltını güçlendirmeli, güzelliklere hayatına davet etmeli. Yani güzel bakmalı, güzel görmeli, güzel konuşmalı. Hatta bakın çok ilginç iki tane deneyden bahsedeceğim size. İnsan sözlerinin sadece kendisi ve çevresi üzerinde değil, eşya üzerindeki de etkisini görmemiz açısından çok çarpıcı iki deney. Bakın bilim adamları alıyor iki tane bardak suyu. O iki bardak suyun üzerinde bir deney yapıyorlar. Bir bardak suyu sürekli olarak sen ne kadar kötüsün, pissin, kirlisin, tadın bozuk böyle olumsuz sözler söylüyorlar suya ve kötü içerikli şarkılar dinletiyorlar o birinci bardaktaki suya. İkinci bardaktaki suya ise sen ne kadar güzelsin, ne kadar tatlısın, hayatın kaynağısın gibi güzel sözler söylüyorlar ve ruhu besleyen olumlu içerikli şiirler dinletiyorlar. Sonrasında bu iki bardağı alıp donduruyorlar bir buzlukta. Sonra da mikroskop altında inceliyorlar. Bakın sonuçlar o kadar çarpıcı ki o kötü sözlere maruz kalan su var ya, onun moleküler yapısı bozuluyor. Adeta kimyası zarar görüyor ama o güzel sözlere maruz kalan su sağlamlığını muhafaza ediyor. Hatta daha düzenli ve estetik bir moleküler yapıya sahip oluyor. Bakın insanın sözleri eşyanın üzerinde bile böyle tesir yapıyor. Yine başka bir deney var. Bu sefer de çiçekler üzerinde. Bir çiçeğe sürekli sen kötü bir çiçeksin, solacaksın, öleceksin diye olumsuz şeyler söylüyorlar. Diğer çiçeğe sen ne kadar güzelsin, renklerin ne kadar güzel diye olumlu ifadeler kullanıyorlar. Bakın her iki çiçek de aynı ortamda olmasına, aynı suyla sulanmasına, aynı güneşin altında olmasına rağmen o olumsuz sözlere maruz kalan çiçek bir müddet sonra solup ölüyor. Olumlu sözlerle beslenen çiçek ise hayatına devam ediyor. Bakın bu iki deney bile insanın sözlerinin aslında ne kadar güçlü bir etkiye sahip olduğunu bize çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Bu yüzden Rabbimiz buyuruyor ki Rabbinizin nimetlerini yalanlayıp durmayın. Rabbinizin nimetlerini yalanlayıp durmayın ne demek? Ya Allah sana şifa verecek, sen ben şifa bulmayacağım diyorsun. Bu sefer o nimet sana gelmiyor, nimeti yalanlıyorsun. Dolayısıyla insan böyle yapmamalı. Aslında bu iki deney de buna işaret ediyor. İşte bu yüzden insan sahip olduğu nimetlere şükürle yaklaşmalı. Yani ya hayır söylemeli ya susmalı. Ağzından çıkan her kelimenin dua olduğunu ve bize maddi manevi zararlar verdiğini insan fark etmeli. Hatta bakın size bir ayet-i kerimeden bahsedeceğim. Böyle her ayeti ibretlerle dolu olan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında geçen bir ayet. İşte hadiseyi biliyorsunuz. Geçenlerde ben Hazreti Yusuf'la alakalı çok uzun bir video yapıp oraları anlatmıştım. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz.
Şimdi o hadise şöyle anlatılıyor. Malum Hazreti Yakup Aleyhisselam Hazreti Yusuf'un kardeşleriyle gitmesine izin verirken diyor ki onu kurdun yemesinden korkarım. Aslında bu söz bir baba yüreğinden çıkan çok böyle doğal bir endişe değil mi? Ama bu endişe Hazreti Yakup'u büyük bir imtihanın içerisinde bırakıyor. Hazreti Yakup ağzından çıkanla imtihan oluyor. Kardeşleri Hazreti Yusuf'u kuyuya attıklarına gelip ne anlatıyorlar babalarına? Bir kurt hikayesi uydurup anlatıyorlar. Hazreti Yakup da Yusuf'u kurdun yediğini düşünüyor ve kaç sene o acıyı kalbinde taşıyor. Yani ağzından çıkan sözle imtihan oluyor. Yine Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında şöyle bir hadise anlatılıyor. Tabi bu ayet-i kerimelerde geçmiyor ama tefsirlerde anlatılıyor. Tefsirlerde deniyor ki bir gün Hazreti Yusuf suya bakmış, suda kendi yüzünü, kendi güzelliğini görmüş. Demiş ki acaba ben köle pazarında satılsam kaç dirhem ederim? Diyorlar ki Hazreti Yusuf ağzından çıkanla imtihan oldu. Kuyudan çıkarıldıktan sonra birkaç dirheme köle pazarında satıldı. Özetle kardeşlerim, insanın sözleri ve düşünceleri hayatını şekillendirir. Dil kalbin aynasıdır. Ağızdan çıkan her söz insanın hayatında bir gerçekliğe dönüşme potansiyeline sahiptir. Baştan beri anlattığım gibi bu hem dini kaynaklarda bize haber verilir hem de modern psikoloji bunu doğrular. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Bunu da söyleyip sohbeti bitireyim. Orada da buyuruyor ki Peygamberimiz, kul Allah'ın rızasına uygun bir söz söyler, o sözüyle dereceler kazanır. Kul Allah'ın gazabını gerektiren bir söz söyler ve bununla cehennemin derinliklerine yuvarlanır. Bakın bu hadis ahirete bakıyor değil mi? Zahirine bakıyoruz. Ahirete bakıyor bu hadis ama bunun dünyaya bakan ciheti de var. Ahirete bakan tarafına insan kötü bir söz söylerse cehenneme yuvarlanır. Güzel bir söz söylerse cennetteki makamı yükselir. Bunun bir de dünyada karşılığı var. Bakın insan şifa bulacağım derse şifa mertebesinde yükselir. Yok şifa bulmayacağım, maddi sıkıntım geçmeyecek dediğinde daha dünyada o manevin ateşleri içerisine girer ve manen cehenneme düşer. İşte bugünkü depresyon, sıkıntı, vesvese, anksiyete bunlar manevi cehennem değil mi? Buralara insanı atan şey ne? Hep o olumsuz düşünceler. Yani işte insan param yok, huzurum yok, sağlığım yok dedikçe bilinçaltı bu mesajları gerçek olarak algılıyor. Bu sefer o insanda anksiyete, psikolojik bunalımlar, vesveseler, birçok manevi cehennemler o insanın kalbinde yanmaya başlıyor. Dolayısıyla kardeşlerim güzel bakacağız, güzel göreceğiz, güzel düşüneceğiz. Belanın insanın ağzından çıkan söze bağlı olduğunu bileceğiz. Dilimize sahip çıkacağız. Hayatımızı olumlu düşüncelerle ve olumlu sözlerle sürdüreceğiz. Olumsuz cümlelerden, şikayetlerden, tenkitlerden, böyle başkası hakkında, kendisi hakkında suizandan, olumsuz konuşmaktan uzak duracağız. Güzel bakacağız, güzel göreceğiz, güzel düşüneceğiz. İnanın o zaman her şey güzel olacak. Olumsuz sözlerden de, olumsuz insanlardan da bu yüzden uzak durun kardeşlerim. Rabbim güzel düşüncelerimiz ve güzel konuşmalarımız hürmetine bize güzellikler bahşetsin. Olumsuz düşüncelerden, olumsuz sözlerden bizi arındırsın. Rabbim dünyamızı da ahiretimizi de cennet eylesin. Rabbim hepimize güzellikler nasip eylesin. Bu sohbetin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü maalesef toplumda bu suizan hali çok fazla şekilde var. Birçok insan olumsuz konuşuyor. Bu yüzden bu sohbette beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Beğenildikçe diğer insanların önüne daha fazla düşüyor. Bu yüzden sohbeti beğenelim ve paylaşalım kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.